Şimdi alım işleminden sonra ön hat çizgisini belirledik Cemal Bey'le.
Evet.
Şu anda görünen çizgi sadece ekime başlayacağımız yer. Dümdüz bu şekilde çizgi olmayacak. Bunun yarım santim daha altına inip zikzaklı kanallar açacağız. Şu şekilde.
Hı hı.
Bu şekilde kanallarımızı açmaya başlayacağız birazdan. Ön hattımız bu.
Kanal açımı nasıl olacaktı?
Kanal açımı kişinin kendi saç yönüne göre. Var olan saçlar bize yönlerini gösterdiği için her türlü her kanalı kendi saç yönüne göre açacağız. Daha doğal olması için.
Anladım. Şimdi ön kısımlarla ilgili sıkılaştırma yapacaksın sanırım. Yukarısı için de aynı şey mi geçerli?
Evet. Tabii tabii. Ön kısımlarda saç yok. Şu ön hatta 3 parmak kadar yerde saç yok.
Hı hı.
Orayı özellikle daha sık açacağız ki kendi var olan saçımıza en yakını bulabilmek için.
Ve en ideal çizim de şu anki gördüğümüz tablo.
Bu kesinlikle bu. Kanal açımından sonra da zaten bitmiş halinde göstereceğiz tekrardan.
Hastalarda genelde sıklıkla rastladığınız şu bölümleri doldurmaları istendiği değil mi?
Evet, evet, evet. Kesinlikle o.
Anladım.
Şu andaki gördüğümüz alana en sık şekilde kanal açacağız.
Hı hı.
Bu var olan, saçın var olan yerlerine de sıklaştırma şeklinde yapacağız. Ve tepede de biraz açıklığımız olduğu için bizim o bölgeyi de dolduracağız elimizden geldiğince.
Hı hı.
Ama saç aralarına kendi saçına zarar vermeden en sık şekilde yine kanalımızı açmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkürler.